Sende bir tane. Evet güzel kardeşim. Söz sende. Lütfen mikrofonun açık oluyor bir tane.
Hı hı. Bir mıknatısın manyetik kutupları şekildeki gibidir. K, L, M noktalarında manyetik alanın kuvvet çizgilerinin yönü aşağıdaki seçeneklerden hangisine doğru verilmiştir demiş.
Evet.
Hmm.
Şimdi ne yapacağız bir tanem? Nasıl yapacağız?
Şimdi şey yönleri N'den S'ye doğru olacak.
Güzel. Peki N'den S'ye doğru olacak ama K'da K ve L ve M'dekinin hangi yönde olduğunu nasıl anlayacağız bizler bir tane?
Ama çizgileri, etrafındaki çizgileri çizeceğiz.
Çizebilir miyiz benle sen beraber? Ben de sen çizelim mi? Şimdi ben çizeceğiz ama ben sana bir soru soracağım bir tane.
Olur hocam.
Tamam mıyız bir tanem arkasından?
Hı hı.
Şöyle diyorum sevgili güzel kardeşim. Manyetik alan çizgisi çıkacak. N'den çıkış yapacak. Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Evet.
Şimdi N'den çıkış yaptıktan sonra mantık olarak acaba burası böyle mi gidecek? Sanıyorum böyle bir yön mü olacak? Şöyle çizdim. Yoksa şöyle çizip şöyle mi gidecek? Dediğimi anlıyor musun bir tane?
Anlıyorum.
Yoksa böyle çizip böyle mi inecek? Yani bu yönü nasıl bulacağız bizler bir tane? Tamam, N'den çıkacak.
Son çiz
N'den S'e doğru gidecek. Kabul ediyorum. Olayı şöyle devam ettirelim. Sallıyorum M'ye gelecek mesela. Buradan gelen M'ye gelecek. Peki M'ye gelirken böyle mi gelecek? Böyle mi yön olacak? Yoksa böyle mi olacak bir tane? Bunun yönü nasıl karar vereceğiz? Dedim anladım mı anlamadım mı?
anladım.
Peki şimdi ne yapmamız gerekiyor bana söyleyebilir misin? Beraber yorum yapalım mı ben de sen bir tane? Daha iyi gösterebilmek için.
Yapalım hocam.
Tamam doğrudur. N'den S'e doğrudur. Kabul ediyorum. Çizgi çekerek hata yapma şansımız var bir tane. O zaman şimdi Ekrem Hocam kardeşine bir yöntem öğretecek. Sana bir noktadaki manyetik alanın yönünü soruyorlarsa eğer Zeynep, sen yapacağın iş şudur. İstenilen noktaya lütfen sürekli olarak en kutbunu koy. Bak en kutbunu koy ve en kutbunu koy bir tane. Kabul müyüz? N'i koyduktan sonra şimdi ne yapacaksın?
Hı hı.
Dinle. Hocam N N'i itecek. Bak N N'i böyle itti. S N'i çekecek. Bak S N'i böyle çekti. Bu iki kuvvetin bileşkesi bak gördüğün gibi bu yöne doğru olacak. Yani artı X yönünde oldu. Aynı işlem lütfen M için yap. S N'i çekeceğinden dolayı bir tanem zaten gördüğün gibi M'dekinin yönü bak böyle olacak.
Evet.
Hocam şimdi aynı işlemi K için yap. Lütfen dikkat et sevgili güzel kardeşim. Beraber başlayalım.
Hı hı.
N N'i itecek.
S N'i çekecek. Hocam ikisinin bileşkesi yine böyle olacağı için gördüğün gibi o zaman L'deki ve K'daki artı X yönünde sevgili bir tanem, sevgili güzel kardeşim L'deki ve K'daki artı X, M'dekinin eksi X yönünde olduğunu artı X, artı X ve eksi X şeklinde yapacağımızı ona uygun şıkkımızın cevabın E seçeneği olduğunu görebileceksin.
X artı olur.
Ne dediğimi anladım anlamadım bir tane.
Evet. Anladım hocam.
O zaman Zeynep mikrofonun tekrar açık kalıyor. Şimdi Ekrem Hocam sana bir soru daha soracak. Lütfen dikkatli dinleyelim. Kabul müyüz bir tane?
Hı hı.
Bir sorumuz daha gel.
Kabul hocam.
Arkadaşlar lütfen dikkatli dinleyelim. Artık bir noktadaki manyetik alanın yönünü bulabilmek için o noktaya en kutbunu koyarsanız yönünü çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Peki Zeynep şimdi sorum sende bir tane. <clears throat> Başlıyorum sevgili güzel kardeşim. Tam L noktasına bir tane pusula iğnesi şeklinde bir mıknatıs koydum bir tanem. Al şöyle yerleştirdim. Kabul mü sevgili kardeşim Zeynep? Şöyle çizelim.
Evet hocam. Hı hı.
Hocam yalnız bir tarafına sevgili güzel kardeşim N dedim. Diğer tarafına S dedim. Yalnız Zeynep bunun ortadan bir çivili olduğunu, yani bu pusula iğnesinin çivinin etrafında dönebildiğini varsay.
Dönebilecek.
Tamam mıyız bir tane?
Hı hı.
Peki buraya sevgili Zeynep, tam şuraya sevgili güzel kardeşim şöyle çizdim sevgili bir tanem. Al bir pusula iğnesi daha bıraktım M noktasına. Kabul müyüz bir tanem? Bu sefer şöyle dedim.
Evet hocam.
Bu tarafı S olsun, bu tarafı N olsun. Devam ediyorum Zeynep. Aynı şekilde K'ya da şekildeki gibi pusula iğnesi şeklinde bir mıknatıs yerleştirdim bir tanem. Al şöyle çizdim. Bu sefer de sevgili güzel kardeşim burası S, buraya N dedim. Şimdi sorum şu. Sevgili Zeynep unutma. Her üç mıknatıs da ortadan çivilidir. Yani çivinin etrafında mıknatıslarımız dönebiliyorlar. Haberin olsun. Tamam mıyız bir tane?
Evet hocam. Hı hı.
Sorum şöyle geliyor Zeynep. Hangi mıknatıslar K, L, M noktalarına bırakılan hangi mıknatıslar verilen konumda dengede kalabilir? Soru anladım anlamadım mı?
Anladım.
Evet, söz sende.
Bence M mıknatısı eksi yönüne doğru hareket edecek zaten. Onu o yüzden
Hayır bak ortadan bunlar çivi. Anlamadın soruyu. Zeynep bak şuraya çiziyorum.
hareket edemiyorlar. Sadece dönebiliyorlar.
Yine aynen öyle bir tane.
Tamam, anladım.
Yani burası ortadan çivilidir.
O zaman
İleri geri gidemiyorlar. Sadece etraflarında dönebilecekler bir tane.
anladım, tamam.
Evet. Sence
O zaman M ve M o zaman sabit kalıyor oluyor. Çünkü zaten o düzgün bir şekilde doğrultuda. Yani zaten birbirlerini çekecekler. Herhangi bir dönme hareketi yapması gerekmiyor.
evet.
L'ye baktığım zaman burada ters, yani itecekler. O yüzden dönecek. Yani
İyi de ikisi de itiyor yalnız.
bu
S de S'i itecek. N de N'i itecek. Bu nasıl bir dönme olacak gibi bir tane.
sağa doğru mesela dönerse zaten ikisi de aynı yönde olmuş olmayacak mı?
Tamam da ama ikisi beraber hem alttaki mıknatısın S'i de buradaki S'i itecek bir tanem. Hem bu N de bu N'i itecek. Nasıl dönme olacak ki bu durumda?
O zaman o da aynı yükseklikte olduğu için eşit olacak. Yani aralarındaki mesafe aynı olduğu için aynı itme gücü olacak.
O zaman dengede mi kalacak L'de?
Hı hı.
Peki alta K'ya dön bir tane. K'ya gel.
Bunda da birbirlerini çekme güçleri aynı oldukları için bunlar da dengede kalacak.
O zaman her üçü de dengede mi kalır sence?
Hı hı.
Peki bir sıkıntımız yok mu? Şimdi sıkıntımı kardeşime anlatabilir miyim? Lütfen beni dikkat dinle. Sevgili Zeynep, elimde benim şekildeki gibi bir mıknatıs olduğunu varsayalım. Burası N kutbu bir tanem, buranın S kutbu olduğunu söyleyelim. Tamam mı Zeynep?
Evet hocam.
Kardeşime ben şunu söylüyorum Zeynep, lütfen dikkat et. Mıknatısta manyetik alan çizgileri nereden nereye doğruydu bir tanem? Hocam N'den çıkış yapıyordu. Öyleydi hatırla. Hocam N'den çıkış yapıyordu.
Hı hı.
S'e giriş yapıyordu hatırlarsan. Öyleydi değil mi bir tanem?
Evet hocam.
Mıknatısın dışında N'den S'e doğru, yalnız mıknatısın iç tarafında S'ten N'e doğruydu. Hatırlıyoruz değil mi güzel kardeşim?
Evet hocam.
Peki şimdi unutmayalım, mıknatısın dışında N'den S'e doğru, içinde S'ten N'e doğrudur. Peki şimdi lütfen üstteki sorumuza, sana sorduğum soruya geri dönüyorum. Hocam mıknatısta N'den çıktı çizgiler. Doğru mudur sevgili? Kırmızıyı takip ediyorsun lütfen. Hocam N'den çıktı.
Evet.
Lütfen kendi S'ine gidecek. Mıknatısta çıkan N'den kendi S'ine gitmesi gerekiyor. Şimdi başlayalım bir tane. Şekildeki gibi gönderdim, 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 gönderdim. S'ine getirdim. Problem var mı sevgili Zeynep?
Yok hocam.
Ama şimdi L'ye bakar mısın lütfen sevgili Zeynep? Hocam L'nin içinden geçerken hocam N'den S'e değil mi gitmiş? Oysa ki içeriden geçerken S'ten N'e gitmesi gerekiyordu. Yani L dengede kalamaz. Zeynep anladın mı?
Anladım hocam.
Harikasın. Hocam M'ye bakar mısın lütfen sevgili Zeynep? Hocam manyetik alan çizgisi gelirken içeriden geçtiği zaman S'ten N'e doğru gitmiş mi bir tanem?
Hı hı.
O zaman M dengede kalır bir tanem. Aynı durumu K içinde yap. Hocam manyetik alan çizgisini çıkardım. Bak şekildeki gibi bir tanem şöyle getirdim. Hocam manyetik alan çizgisi K'nın da içinden geçerken S'ten N'e doğru gittiği için o zaman bak K da dengede kaldığını görebileceksin bir tane. Anladım anlamadım mı?
Anladım hocam.
Harikasın bir tanem. Teşekkür ederim bir tanem.
Rica ederim hocam.
Arkadaşlar sorumuz geliyor. Bilal mikrofonunu aç Bilal. Evet. Soru sende bir tanem. Soruyu önce ben bir okuyayım. Sürtünmesiz yatay düzlemde bulunan demir bilyeye X mıknatısı D kadar yaklaştırıldığında bilyeyi F kuvvetiyle çekiyormuş. Gördüğün gibi bu mıknatısın bu bilyeyi, bir tane demir bilyeyi F kuvvetiyle çektiğini bana kendileri söylemişler bir tane.
Kabul ediyoruz. Hocam mıknatısın kutupları değiştirilip arkadaşlar mıknatısın kutuplarını değiştir. Yani N ile S'in yerini değiştir Bilal. Demir bilyeden D bölü 2 kadar uzağa konulursa bilyeye uygulayacağı kuvvetle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru olur diye soru sormuş. Tekrar söylüyorum sevgili Bilal. Sevgili güzel kardeşim, mıknatısın kutuplarının yerini değiştir. Yani N'i buraya al, S'i buraya al ve mesafeyi de D bölü 2'ye kadar düşür. Acaba uygulanan kuvvet nasıl değişir diye soru sordu Bilal. Şimdi söz sende güzel kardeşim. Efendim 4. Peki iter mi çeker mi? Çok güzel. Sevgili Bilal, o zaman buradan çıkardığımız not önce şudur. Bir mıknatıs demiri çeker, doğrudur. Ama mıknatısın S kutbu da demiri çeker, N kutbu da demiri çeker. Yani mıknatısa siz takla attırmışsanız bile, N'i bu tarafa, S'i bu tarafa alsanız bile her şekilde yine demiri çekecek. Önce o kararı verelim. Sakın ola mıknatısın N kutbu demiri çekiyorsa S kutbu iter gibi ifade içine girmeyin. Mıknatısın her iki kutbu da demiri çekeceğini bileceksiniz. Bu bir. Her şekilde çekme olacak. Artı hatırlarsan aradaki mesafenin karesiyle ters orantılıydı. Hocam mesafedeyken uygulanan kuvvet F ise mesafe D bölü 2 yaptığınız zaman arkadaşlar bunun karesi D kare bölü 4 olur. O zaman arkadaşlar kuvvet 4 katına çıkacak. O zaman 4F kuvvetiyle çeker. Cevabımız C seçeneği olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Mıknatısın N kutbu demiri çekiyorsa S de demiri çekecek. Yani mıknatısa kutuplarının yerini değiştirmenizin hiçbir önemi yok demir için arkadaşlar. Ama mesafeyi yarıya düşürürseniz uygulanan kuvvet 4 katına çıkacağını bilmek zorundayız. Bilal çok teşekkür ederim. Devam edelim gelsin arkadaşlar, lütfen dikkatlice dinleyelim. Aşağıdakilerden hangisi mıknatısların kullanım alanlarından biri değildir şeklinde bizlere bir ifade sunmuş arkadaşlar. Mıknatısların kullanım alanlarından biri değildir. Arkadaşlar kapı zillerinde tabii ki bahsettik zaten kullanılacak. Ağır cisimlerin kaldırılmasında arkadaşlar birçok arabayı, özellikle ağır sanayiden bahsediyorum. Birçok arabaları arkadaşlar kaldırma yöntemleri mıknatıslardan faydalanılır. Pusulaların içinde zaten pusula iğnelerinin arkadaşlar olduğunu biliyoruz. Metallerin arkadaşlar çöplerden ayrılması yine mıknatıslar sayesinde olacak. Ama ısının iletilmesi için mıknatısa tabii ki gerek olmadığını bizler biliyoruz arkadaşlar. Devam edelim gelsin gençler.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Bakalım ifadelerimiz ne olacak? Hep beraber bir söyleyelim arkadaşlar. Manyetik alan çizgileri mıknatısın dışında arkadaşlar, bakın söyleyelim. Manyetik alan çizgileri mıknatısın dışında N kutbundan S kutbuna gidecek yöndedir. Tabii ki dediği doğrudur. Mıknatıs kutuplarından uzaklaştıkça manyetik alan şiddeti azalır. Yani şundan bahsediyor. Hocam iki tane mıknatıs düşünün. Birbirlerine yakınken mi birbirlerini daha çok çekerler yoksa birbirlerinden uzakken mi? Tabii ki yakınken daha çok çekecekler. Yani mesafe arttıkça manyetik alan şiddeti azalır ifadesinin doğru olduğunu tabii ki söyledik. Devam edelim. Birim yüzeyden geçen, dik geçen çizgi sayısı manyetik alan şiddetiyle doğru orantılıdır. Yani şundan bahsediyor. Elimde benim bir mıknatıs arkadaşlar, burası S. Biliyorsunuz ki manyetik alanda çizgilerin N'den çıkacağını biliyoruz. Arkadaşlar bana şunu söylüyor. Diyor ki buraya bir dikdörtgen şeklinde bir levha bırak. Acaba bu levhaya kaç tane çizgi değiyor? Zaten arkadaşlar bu levhaya değen çizgi sayısı, N'den çıkan buraya değen çizgi sayısı manyetik alanın şiddetini gösterir. Bazı mıknatıslarda arkadaşlar biliyorsunuz ki burası N, burası S. Çok fazla sayıda çizgi çıkar arkadaşlar. Bakın çok fazla. Bunun şiddetinin bunun şiddetinden daha büyük olduğu anlamına gelecek. Birim yüzeyden dik geçen çizgi sayısı manyetik alan şiddetiyle doğru orantılıdır. Tabii ki doğru olacak. Cevabımız 1, 2, 3 olduğunu tabii ki söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir mıknatısta manyetik alan çizgi sayısı ne kadar fazlaysa manyetik yani kutup şiddeti o kadar fazladır. Çizgi sayısı ne kadar azsa kutup şiddeti o kadar azdır yorumunu getireceğiz. Devam edelim, gelsin. Arkadaşlar elimizde şekildeki gibi yine bir mıknatıs arkadaşlar. Lütfen dikkatlice dinleyelim. Özdeş K ve L arkadaşlar şekildeki gibi mıknatıslar arasına arkadaşlar konulduğunda pusulanın hareketi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde bizlere bir soru sormuş arkadaşlar. Pusulanın hangi hareketi için hangisi doğrudur şeklinde bizlere bir soru sormuş. Sevgili Zeynep Aslı, mikrofonu açıyorsun. Soru yine sende bir tane. Sevgili Zeynep Aslı, ölü taklidi yapmaya başladın sanki.
Sesim geliyor mu hocam? Hayır hayır, sesim geliyor mu? Şey kesildi de.
Evet, şu anda geliyor.
Tamam. Özdeş K ve L pusulaları şekildeki gibi mıknatıslar arasında konulduğunda pusulaların hareketi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş.
Hı hı.
Şimdi bakıyoruz.
Soldaki şeyden, soldaki mıknatıstan ok çek, yani yine yaptığımız zaman N'den S'ye doğru olacak ama oradan mıknatıstan geçerken N'den S'ye doğru olacak ama mıknatısın içinde S'den N'ye doğru dedik.
Her şekilde mıknatıs dönecek yani. Her şekilde mıknatıs dönecek yani.
Evet, aynen. Dönecek.
Peki dönümde şöyle karar. Hangi peki tamam da böyle mi dönecek? Böyle mi dönecek? Bunun kararını nasıl vereceğiz?
Onun kararını nasıl vereceğiz? Aşağı şey bir yönünde dönecek bence.
Şöyle düşün. Söyle bir tanem, bir daha söyle.
Bir yönünde mi dönecek?
Sence bir yönde mi döner, iki yönde mi döner? Şu kararı ver çabuk. Nasıl dönecek?
Bir.
Biri nasıl anladın?
Yani çünkü şey öyle dönüyor.
<laughs> Ben tam anlayamadım seni bir tanem. Neden öyle dönecek?
Hocam size anlatın isterseniz.
Tamam, teşekkür ederim. O zaman devam edelim, gelsin lütfen. Beraberce yorum yapalım arkadaşlar. Şimdi efendim, bilmiyorum ki sen karar ver. Nasıl dengede kalacaklar? <laughs> Evet Bilal, söz sende. Yani anladım. O zaman Baver'de söz olsun. Baver, söz sende.
Bence de dengede kalabilir hocam.
Evet, sebebini açıkla.
Çok simetrik çünkü.
Çok simetrik. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Normal şartlarda burası döner mi dönmez mi bilmiyorum. Ama beraber söyleyelim. Ama Zeynep Aslan'ın dediği gibi Baver, şundan bahsediyorum. Eğer mıknatısta N'den çıkacaksa şekildeki gibi bunun içinden geçireceğiniz zaman arkadaşlar bakın burada değil aslında. Bunun içinden böyle geçiremezsiniz. Sevgili Zeynep, eğer bu mıknatıs böyle olsaydı o zaman duruş şekli hatalı olurdu. Çünkü N'den S'e bu şekilde getirecekti bir tanem. İçeri girişini yapamazdı. Ama mıknatıs yalnız burada değil bir tanem. Mıknatıs burada. O yüzden hareket çizgileriyle ilişkili konuşamazsınız. Şundan bahsediyorum. S, S'i itecek. Yalnız bu S bu S'i de itiyor. S, N'i çekecek. Yalnız bu S bu N'i de çekiyor. Tamam da bütün mesafeler aynı. Özdeş mıknatıslar. Bu arkadaş nasıl dönebilir ki be bir tane? Zeynep lütfen mikrofonu açar mısın?
Evet hocam, dengede kalacak. Ben siz az önce öyle söyleyince bu soruda da ona baktım.
Şimdi şöyle düşün. Ben dediğini anladım. Lütfen mikrofonun açık kalsın.
Hı hı.
Eğer şu K burada olmuş olsaydı dediğin doğruydu bir tane. Buradan çıkardığın çizgi gelip bunun içinden geçince N'den S'e doğru giriş yapacaktı. O zaman böyle dengede kalamazdı. Yalnız bu mıknatıs burada değil. Mıknatısımız bak gördüğün gibi burada bir tane. Yani buradan çıkardın gelip bunun içinden bu şekilde geçemez demeye çalışıyor. Dediğimi anladın mı?
Anladım hocam. Hı hı, anladım.
O yüzden itme çekmeye göre tutacağız. N N'i itecek. Bu N de bu N'i itti.
N S'i çekecek. Bu N de bu S'i çekti. Bak bütün mesafeler aynı olduğu için her iki durumda da dengede kalır yorumunu tabii ki getirebiliriz arkadaşlar. Devam edelim gelsin gençler.
Anladım hocam.
Evet sevgili arkadaşlar sorumuz geliyor. Lütfen dikkatlice dinleyelim. Diyor ki bizlere birbirine yaklaştırılan iki mıknatısın manyetik alan kuvvet çizgileri şekildeki gibidir. Doğrudur. Buna göre mıknatısın ABCD uçları için hangi kutuplardır? Bakın çizgiler buradan çıkmış. Demek ki burası N'dir. Eğer burası N ise burası S'tir. Çizgiler buradan da çıkmış. O zaman buradan çıkmışsa demek ki bu da N'dir. Burası da S'tir. O zaman A'nın S, B'nin N, C'nin N, D'nin S olduğunu bakın S, N, N ve S şeklinde sıralanacağını tabii ki bilmek zorundayız. Devam edelim gelsin. Bilal, mikrofonu aç. Bunu anlatırken sen bilgisayarın başındaydın değil mi bir tanem? Harikasın. Öyle bir bahanemiz yok ya yani şu anda değil mi bir tanem? Süpersin. Evet söz sende bir tane. Bir mıknatıs demir çubuk şekil 1-2'deki gibi yerleştirmiştir. Demir çubuklar etkiyle mıknatıslandıklarına göre diyor bizlere. K, L ve M uçlarının kutupları cinsi ne olur diye bizlere bir soru sormuş. Sorumu anladım anlamadım Bilal. Önce MN çubuğuna bak. Önce MN çubuğuna bak bence. Mıknatıs harikasın. O zaman burası S oluyor. Burası da N oldu. Harikasın. Bir kere demir çubuğumuz böyle oldu. Peki şimdi şekil 1'e geldik bir tane. Harikasın. O zaman uçlar N olacak, N olacak. Harikasın bir tanem. O zaman KLM'nin diyor bize kutup cinsleri K'da N, L'de N, M'de N, her üçü de N olduğunu görebileceksin bir tanem. Bilal çok teşekkür ederim aslında. Devam edelim gelsin. Arkadaşlar sorumuz geliyor. Lütfen dikkatlice dinleyelim. Sevgili güzel kardeşlerim. Bakalım sorumuzda bizlere ne soruyor? Soruyu almak isteyen arkadaş var mı? Söz isteyen arkadaş var mı sorun çözümüyle alakalı? Var mı söz isteyen arkadaşlar? Yok mu söz isteyen?
Çözebilirim hocam.
Of, gelsin Baver.
Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda özdeş ve ağırlıkları 3G olan KVL çubukları mıknatısları, çubuk mıknatısları şekildeki gibi asıldıklarında iplerdeki gerilme kuvvetleri T1 ve T2 oluyor.
Evet.
T1 7G olduğuna göre T2 ip gerilmesi kaç G'dir? Hocam T1'e 7G olması için onun içinde kendi ağırlığı da var.
Evet. Tabii zaten ağırlıkları 3G demiş ya.
3G'yi çıkarıyoruz.
Bu arkadaşın ağırlığı 3G'ymiş zaten.
Evet.
Doğrudur değil mi?
3G'yi çıkarınca doğru.
Tamam. Peki kendi ağırlığı 3G ise. Hocam ama bana demiş ki T1'imiz 7G'ymiş demiş bizlere bir tane. T1 7G diyor. Demek ki bu alttaki mıknatıs helal olsun.
Çekim kuvveti 4G.
Bu arkadaş bunu bir kuvvete çekecek ve kuvvetin 4G kadarlık bir kuvvet olduğunu tabii ki söyleyebiliriz. Doğrudur değil mi sevgili kardeşim?
Doğru.
Peki Baver, alttaki mıknatıs üsttekini, alttaki mıknatıs üsttekini 4G ile çekiyorsa üstteki mıknatıs da alttakini 4G'lik bir kuvvete çekecek bir tane.
Alttakinde 4G ile çek. 3G aşağı doğru.
Al bu da 4G ile çekti. Kendi ağırlığı 3G'dir değil mi bir tanem? O zaman şimdi bana ipi bana bulabilir misin?
Evet. 1G kalıyor.
1G yukarı çekenler aşağı çekenlerin toplamına eşittir. Yukarı 4G varsa aşağının 1G olduğunu, o zaman T2 ip gerilmesinin 1G kadar olduğunu tabii ki söyleyebiliriz. Baver çok teşekkür ederim aslanım.
Ne demek?
Arkadaşlar devam edelim gelsin gençler. Lütfen dikkatlice dinleyelim. Bakalım sorumuzda ne var? Hep beraber bir yorum yapalım arkadaşlar. Evet, özdeş mıknatıslar şekildeki gibi yerleştirildiğinde iplerde T1, T2, T3 gerilmeleri oluşuyormuş. Kabul ediyorum. Buna göre yargılarından hangileri doğru olduğunu bana sorunu sormuş. Lütfen dikkatlice dinleyelim, beraber yorum yapalım. Arkadaşlar özdeş mıknatıs diyorsa her mıknatısın ağırlığına G kadar diyelim. Hocam ağırlığına G kadar dedim. Hocam ağırlığına G kadar dedim. Sıkıntı yok. Arkadaşlar özdeş mıknatıslar ve aralarındaki mesafeler aynıysa o zaman birbirlerine uyguladıkları kuvvetler aynı olacak. Ama çekecek mi itecek mi ona göre karar vereceğiz. O zaman alttaki N üstteki S'i çekecek bir F kuvvetiyle çektiğini varsayalım. Hocam bu N bu N'i itecek. O zaman F kuvvetiyle ittiğini varsayalım. Hocam bu S bu S'i itecek bir F kuvvetiyle ittiğini varsaydım. Arkadaşlar o zaman şimdi iplerdeki gerilme kuvvetlerine beraber bakalım. Hocam T1 aşağı çekenlerin toplamına eşit olacağı için T1 eşittir arkadaşlar G artı F oldu. Hocam sıra T2'de. Yukarı çekenlerin toplamı aşağı çekene eşit olacağı için T2 artı F eşittir G'dir. O zaman T2'yi çekerseniz T2'nin G eksi F olduğunu anladınız mı? Aynı durum T3 için de yukarı çekenlerin toplamı aşağı çekene eşit olacağından dolayı T3 eşittir G eksi F oldu mu? O zaman dikkat edin. T1 G artı F'ti arkadaşlar. T2 G eksi F, T3 G eksi F. T1 hepsinden büyük olacak. T1 büyüktür T2, T1 büyüktür T3. 2 ve 3 de birbirine eşit olduğunu tabii ki görebiliyoruz. Cevabın 1, 2, 3 olduğunu bakın bizler söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim gelsin gençler.
Arkadaşlar şimdi lütfen söz sizde, beraberce yorum yapalım. Özdeş mıknatıslarla şekil 1, 2, 3'teki sistemler kurulmuştur. Buna göre T1, T2, T3 ip gerilmeleri arasındaki ilişki nedir sevgili güzel kardeşlerim? Sevgili arkadaşlar söz isteyen var mı bu soru için? 1 büyük, 3 büyük, bir daha söyle bir tanem. 1 büyük, 3 büyük, 2 olmuyor mu dedin. Bunu nasıl karar verdin? Evet. Evet. Bilal ben sana bir şey söyleyebilir miyim? Bunun cevabını yazabilir. Bilal efendim? Ben bir şey, iplerin ağırlıkları önemsiz zaten. Ben sana bir şey sorabilir miyim Bilal? Cevap anahtarını verebilir miyim bir tane? Cevabımız sevgili güzel kardeşim Bilal, cevabımız T1 eşittir T3 büyüktür T2'dir. Buna göre yorum yapabilir misin? Peki bir şey söyleyeyim Bilal, boş ver. Burayı deseydim, burası N olsaydı. Sıralama ne olurdu? <laughs> Güzel. Arkadaşlar üstteki ip gerilmesinin bunları birbirini itme veya çekmelerinden etkilenmez arkadaşlar. Üstteki ip gerilmesi sadece bunların ağırlıklarının toplamı. Bunun ağırlığına G derseniz bunun da ağırlığına geleceksiniz. Yani T1 2G olur, T3 2G olur, T2'miz 1G olur. Bunlar birbirlerini itiyor mu, çekiyor mu? Zerre umurumuzda değil arkadaşlar. <coughs> Sevgili Zeynep, mikrofonunu açar mısın?
Efendim hocam.
Sence üstteki ip gerilmesi niçin bunların itme ve çekmelerinden etkilenmiyor? T1 ve T3'ten bahsediyorum.
Sadece ağırlıklarını, yani ağırlıklarına ait bir ip olduğu için yani o ip sadece onların ağırlıklarını taşıyor.
Ama tamam da arkadaşların tatmin olmadı bu cevaptan yalnız. Şunu söylüyorum. Lütfen dikkat et sevgili Zeynep. Elimde benim bir mıknatıs. Hocam elimde benim bir mıknatıs. Sevgili güzel kardeşim burası sallıyorum bir tanem S, burası N olsun, burası S, burası N olsun bir tanem. Her bir mıknatısın ağırlığı G kadar, G kadar. Üstteki ip gerilmesi neden bunların itmelerinden etkilenmez? İtme ya da çekmelerinden etkilenmez. Beraber yapalım mı arkadaşlar? Gelsin mi? Zeynep beraber yapalım bir tane.
Olur hocam.
Hocam iki mıknatıs birbirine bir F kuvveti uyguladığını varsayalım. Şimdi lütfen dikkat edin. Buraya bizler T2 ipi dediğimizi varsayalım. Hocam beraberce başlıyoruz. Bu arkadaşın aşağı doğru ağırlığı G kadar. Hocam bunun da aşağı doğru ağırlığı G kadar. Hocam N S'i çeksin, S de N'i çekecek. Yani üstteki bunu bir F ile çeksin. Üstteki de bunu arkadaşlar, alttaki de üsttekini aynı F ile çekeceğini biliyoruz. Önce sadece şuraya bakabilir miyiz? Yani sadece T2'nin bağlı olduğuna bakabilir miyiz? Yukarı T2 var, aşağı, yukarı F var, aşağı G var. Yukarı çekenlerin toplamı aşağı çeken eşittir. Yani T2 eşittir arkadaşlar. G eksi F olacak. Bakın bunu bulduk. Peki sıra üsttekinde arkadaşlar. Lütfen dikkatlice dinleyelim. Sadece üstteki mıknatısa bakın arkadaşlar. Bu arkadaşı, bu mıknatısı yukarı çekenlerin toplamı aşağı çekenlerin toplamına eşittir. Yani yukarı çeken T1 var. Eşittir. Aşağı G var. Artı aşağı F var. Artı aşağı bir de T2 çekmiş gördüğünüz gibi. Sevgili güzel kardeşlerim, T2'nin yerine G eksi F yazar mısınız? Bakın yazdım. O zaman T, bakın bu F'ler birbirine götürecek. T1 eşittir sadece 2G olacak. Vermek istediğim mesaj, üstteki ip gerilmesi kesinlikle bu mıknatısların birbirini itme ya da çekmelerinden etkilenmeyeceğinden dolayı sadece